F parçalı bir fonksiyon. 0 eşit ve 10'dan küçük ise n. Bu kural geçerli. Eğer 10'dan büyükse f 10 eksiğine eşit. Burada ipucunda da verilmiş. 10 eksiğine eşitse f22, f12, f12 de f2'ye eşit. Yani onun katlarını atabiliriz. F AB, AB olan AB 2 basamaklı doğal sayısı ile ilgili bir soru. AB 2 basamaklı doğal sayısı ne demek? A onlar basamağında olduğu için 10A artı B demek. Yani A bir rakam, onun katları var burada. Bunu atabiliriz. Demek ki bu neye eşit olur? F B'ye eşit olur. B de bir rakam olduğu için buraya düşer. Yani 5 katına 10 ekleyeceğiz. O zaman bu neye eşit? 5B artı 10'a eşit. Sağ tarafta AB yani 10A artı B. 5B'den B'yi attık. 4B kaldı. 4B artı 10, 10A'ya eşit. Yani 4B artı 10 onun katı olmalı. B'ye 0 verirsek bu sağlanır. B'ye 0 verirsek burası 10 olur. A da 10 çarpı 1 10 olacağı için 1 olur. 10'un katı olması için B'ye 1 de 5 verebiliriz. Çünkü 5 kere 4 20. Bu zaten 10'un katı. O zaman 30 oldu. A'nın da 3 olması gerekir. Başka da bir değer bulamayız. A artı B'nin alabileceği değerler 0 artı 1, 1, 5 artı 3, 8. Bunları da çarparsak sonuç 8. AB iki basamaklı sayısını açarsak 10A artı B olur. Fn 10 eksiğine eşit. Yani onun katlarını atabiliriz. Demek ki FB eşit. B 0 ile 10 arasında olduğu için, ondan küçük olduğu için 3 katından 10 fazla. Demek ki F AB FB'ye eşit. FB'de 3B artı 10'a eşit. Sol taraf böyle, sağ tarafta AB iki basamaklı sayısı yani 10A artı B. 3B'den B çıkartırsak burada 2B kaldı. 2B artı 10 10'un katına eşit. Bunun 10'un katı olabilmesi için 2B artı 10'un B 0 olabilir. Yani sol taraf 10 oldu. Sağ tarafta 10 olmalı. Demek ki A 1 olmalı. Ayrıca 5 seçersek de 2 katı 10 olacağı için 10, 10, 20. Sağ taraftan da 20 eşit olması gerektiği için A'nın 2 olduğunu görüyoruz. Bundan başka bir değer söz konusu değil. AB sayılarının toplamı istenmiş. AB sayısı bakın A1, B0, 10, A2, B5, 25. Toplarsak 35.
Fonksiyon aldığı işaret ve x'in aldığı işaret önemli. Bunların çarpımının küçük sıfır yani negatif olması lazım. Fonksiyon bakın eksi 5'e kadar pozitif. Yani şu kısımda artı çarpı x'e baktığımızda x ise eksi 5'ten küçük olduğu için negatif. Yani artı çarpı eksi sonuçta eksi, yani sıfırdan küçük. O zaman çözüm kümemize eksi sonsuz eksi 5'i koyabiliriz. Eksi 5 ile 2 arasında bakıyorum. Fonksiyon negatif. X değerleri ise bakın şuraya kadar negatif, bundan sonra pozitif. O zaman şu eksi 5'ten 0'a kadar olan kısım ne olacak? Eksi çarpı eksi yani artı olacak. Dolayısıyla burası çözüm kümemizde yer almayacak. Ancak 0'dan 2'ye kadar olan kısım artı çarpı eksi eksi olacak. Yani burası da okey, burası da okeydi. O zaman 0, 2'yi dahil etmemiz lazım. Birleşim 0, 2 aralığı. Devam ediyoruz. 2, 7 arasında bakalım. 2, 7 arasında fonksiyon yukarıda yani pozitif ve x de 2 ile 7 arasında o da pozitif. O zaman ne olur? Artı çarpı artı artı olur. Bunu aramıyoruz. 7'den sonra ne olacak? 7'den sonra fonksiyon negatif. X ise pozitif. Dolayısıyla artı çarpı eksi yine eksi olur ve çözüm kümesini almamız gerekir. 7'den sonsuza kadar. Çözüm kümesindeki tam sayılara baktığımızda eksi 5 eksi sonsuz ne olacak? Eksi 6, eksi 7, eksi 8 bu şekilde gidiyor. Sonra ne var? Bakın 0, 2 var. Yani burada 1 var. Ondan sonra da 7'den sonsuza gidecek. Yani tam sayı dendiği için 8, 9 bu şekilde gidecek. Bakın bu 8, 9 ve sonrası eksi 8, eksi 9 ve sonrasıyla gidecek. Yani geriye sadece şunlar kalıyor. Bunları da topladığımızda eksi 6 ile 1'i topladık. Eksi 5, eksi 5, eksi 7, sonuç eksi 12. Fonksiyonumuz eksi 4'ten küçükken pozitif. X değerleri de negatif. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için bu koşulu sağlamaz. Şimdi eksi 4'ten 0'a kadar bakalım. Eksi 4'ten 0'a kadar fonksiyon aşağıda olduğu için negatif. X değerleri o da negatif. Eksi ile eksinin çarpımı ne olacaktır? Artı olacaktır. Ve burayı alıyoruz. Yani eksi 4'ten 0'a kadarı çözüm kümemize dahil ediyoruz. Sonra 0'dan 1'e kadar bakalım. Fonksiyon aşağıda yine negatif. X değerleri pozitif. Bunlar çarpılırsa negatif olur. Olmaz. 1 ile 5 arasına bakıyorum. Fonksiyon yukarıda pozitif. X değerlerim de sağ tarafta 0'ın sağında pozitif. Dolayısıyla burası da okey. Yani 1, 5'i de çözüm kümemize katalım. Birleşim 1'den 5'e kadar. Peki 5'ten sonra ne oluyor? 5'ten sonra fonksiyon aşağıda negatif, x değerleri pozitif, çarpımları negatif olacaktır. Alamıyoruz. Demek ki çözüm kümemiz bu. Tam sayılar neler olacaktır? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 2, 3, 4.
Eksi 3 artı 3 gitti. Eksi 2 artı 2 gitti. Eksi 1 ile 4 kaldı. Bunlar da ne yapar? Cevap 3. F3x eksi 1'in grafiği var. Bu grafik bize neleri söylüyor? Bakın fonksiyonun bir noktasının eksi 3'e 0 olduğunu. X yerine eksi 3 koyarsak eksi 9, eksi 1, f eksi 10 elde ediyoruz. Ve bu 0'a eşit. F eksi 10 0 ise, yani düzünde eksi 10 0'a gidiyorsa tersinde 0 eksi 10'a gider. Dolayısıyla burası eksi 10. 1'in 2'ye gittiğini biliyoruz. 1'e 2 noktası fonksiyon üzerinde. X yerine 1 yazarsak 3 kere 1 3, 1 çıkardık. F2'nin 2 olduğunu görüyoruz. Demek ki burası da 2'ymiş. Başka bir noktada 2'nin 4'e gittiğini bize söylüyor. X yerine 2 koyarsak 3 kere 2 6, 1 çıkardık. F5'i elde ediyoruz. Ve kaça eşit? 4'e. Dolayısıyla F5'te 4. Bunun başında eksi var, bunun başında artı var. Sonuç eksi 14, 2 eklersek eksi 12. F2x artı 3 ile ilgili ne biliyoruz? Eksi 2'nin eksi 2'ye gittiğini biliyoruz. Bu ne demek? X yerine eksi 2 koyarsak eksi 4 artı 3 daha f eksi 1'in 2'ye gitmesi demek. F eksi 1 burada var. Demek ki 2'ye eşit. Eksi 1'in 0'a gittiğini biliyoruz. Bu noktadan dolayı eksi 1 koyduğumuzda eksi 2 artı 3 f1 elde ediyoruz. Demek ki f1 0'mış. Tersten de f üzeri eksi 1 0 1'dir. Demek ki şu 1'e eşit. Bu noktayı biliyoruz. Bu nokta ne diyor bize? 0'ın eksi 1'e gittiğini söylüyor. X yerine 0 kullandığımızda f3 elde ediyoruz. F3 eksi 1'dir ama 3 ile ilgili bir şey yok. Son olarak 3'ün eksi 2'ye gittiğini biliyoruz. X yerine 3 yazdığımızda 2 kere 3 6, 3 daha 9. Yani f9 eksi 2'ye gidecek. Tersinden de eksi 2 9'a gidecek. Dolayısıyla ters fonksiyonda eksi 2 9'a gidiyor. Burası da 9. Aralarda artı var. Bunları toplarsak sonuç 12.